Yeni New Holland T5 AutoCommand ticari marka serisi, üstün konfor, sektör lideri performans ve kusursuz üretkenlik sunar. Ödüllü AutoCommand ticari marka sürekli değişken şanzıman teknolojisi ile sorunsuz üretkenlik yeni FPT NEF Stage V motoru ve EcoBlue ticari marka HISCR2 teknolojisi ile endüstri lideri güç ve temiz çalışma Horizon ticari marka kabinde sınıfının en iyisi kabin içi alanı, konforu ve üstün ergonomisi ile görüş alanı konfor ve ayrıcalıklı özelliklerde en üst düzey deneyim için Blue Power versiyonu New Holland Tarım, T5 serisini ödüllü sürekli değişken şanzımana sahip yeni T5 AutoCommand ticari marka serisi ile genişletiyor. Yeni modeller, sınıfının en iyisi kabin içi alanı ve en üst düzeyde konfor sunarak, endüstri lideri performans ve güç değerleriyle birlikte birinci sınıf sürüş keyfi sağlar. Yeni T5 AutoCommand ticari marka, otlak operasyonları, ekilebilir tarım, ulaşım, ekim ve belediye işlerinde artırılmış çok yönlülük için ideal özellikler sunar. Traktör Ürün Hattı Başkanı Sean Lennon şunları söylüyor: yeni T5 AutoCommand ticari marka, yükleyici işinin önemli olduğu karma çiftçiler, orta ölçekli süt işletmeleri ve profesyonel çiftçiler için idealdir. Yeni seri, biçme, balyalama, hafif toprak işleme, zemin hazırlama ve nakliye gibi yüksek PTO çalışmaları için tasarlanmış, yüksek manevra kabiliyetine sahip ve çok yönlü bir traktöre ihtiyaç duyanlara hitap ediyor. Yeni T5 AutoCommand serisi, EIMA International Fuarı'nda, özellikle yenilikçi, ömür boyu egzoz gazı son işlem sistemini takdir eden Teknik İnovasyon Yarışması jüri paneli tarafından mansiyon ödülüne layık görüldü. Ödüllü AutoCommand ticari marka sürekli değişken şanzıman teknolojisi ile sorunsuz üretkenlik çok ödüllü AutoCommand sürekli değişken şanzıman, kesin hızların kritik olduğu işlerde çok yönlü T5'in çok yönlü performansını sunar. 3 aşamalı hızlanma ve yavaşlama ayarı, performansı her görev için mükemmel bir şekilde eşleştirir, yumuşak ayar, yumuşak yön değişiklikleri içindir, yüksek hızlı nakliye sırasında veya kaygan yüzeylerde çalışırken mükemmeldir, normal saha faaliyetleri için standart ayar ve süper hızlı agresif ayar, neredeyse anlık yön değişikliklerini garanti eder. Olağanüstü manevra kabiliyeti, yumuşak mekik kaydırma ile birlikte, T5 AutoCommand'ı yükleyici çalışması için ideal hale getirir. Yeni FPT NEF Stage V motoru ve EcoBlue ticari marka HISCR2 Stage V teknolojisi ile endüstri lideri güç ve temiz çalışma FPT Industrial tarafından geliştirilen kendini kanıtlamış NEF 4 silindirli 4,5 litrelik motor, 110 ila 140 beygir gücü arasında değişen maksimum çıkışlarla güçlü bir performans sunar. Mevcut T5120 Electrocommand ticari marka modelinden 20 beygir gücüye kadar daha fazla.
T5 AutoCommand, NEF motoru ve FPT Industrial tarafından geliştirilen yeni HIESCR2 teknolojisi ile Stage V emisyon standartlarını karşılar. Bu yenilikçi son işlem sistemi, işletme maliyetlerini en aza indiren bakım gerektirmeyen bir çözümdür ve tamamı kaputun altında düzgün bir şekilde paketlenerek maksimum görünürlük sağlar. Kompakt boyutu, EGR eksikliği ve basit yerleşimi, aşırı güvenilirliğine katkıda bulunur. Horizon ticari marka kabinde sınıfının en iyisi kabin içi alanı, konforu ve üstün ergonomisi ile görüş alanı T5 AutoCommand, sektör lideri Horizon ticari marka kabini ile sınıfındaki en iyi operatör ortamını sunar. Sidewinder ticari marka kol dayama yerinin benzeri görülmemiş alan hissi, dikkat çekici derecede düşük kabin içi gürültü seviyeleri, üstün ergonomisi, gelişmiş ve sezgisel özellikleri, yeni modellerin olağanüstü çalışma konforu sunmasına olanak tanır. Tek parça ön cam ve geniş camlı alanlar tarafından sağlanan sınıfının en iyisi çepeçevre görüş, yüksek hızlı ulaşımda yolun mümkün olan en iyi görünümünü sunan ayarlanabilir üst kısma sahip büyütülmüş yan aynalar ile daha da geliştirilmiştir. Konfor ve ayrıcalıklı özelliklerde en üst düzey deneyim için Blue Power versiyonu T5 AutoCommand serisi 110 ila 140 maksimum beygir gücü arasında değişen 4 modelde sunulacak. En üst düzeyde konfor ve ayrıcalık arayanlar için en yüksek puan alan T5140 modeli Blue Power versiyonunda mevcut olacak. Üstün konfor, son teknoloji ve göz alıcı tasarımla eş anlamlı hale gelen Blue Power ailesine katılıyor. Sınıfının en iyisi yakıt tüketimi ve düşük işletme maliyetleri Common Rail hassas teknolojisi, mükemmel tepki verme ve sınıfının en iyisi yakıt tüketimi sağlar. Sadece 31,6 kilogram, HP'lik mükemmel güç ağırlık oranıyla T5, toprağın sıkışma riskini azaltır ve daha az yakıt kullanır. Yakıt verimliliği, yolda daha sessiz çalışma avantajına sahip 40 km/saat ECO gibi özelliklerle daha da iyileştirilir. Daha büyük 160 litrelik yakıt deposuyla birleşen yüksek yakıt verimliliği, traktörün tarlada daha fazla zaman harcayarak üretkenliğini artırdığı anlamına gelir. Düşük yakıt tüketimi sayesinde elde edilen tasarrufa ek olarak, sektör lideri 600 saatlik uzun servis aralıkları olağanüstü bir ekonomi sağlar.